Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Need for Speed Most Wanted iki bin on ikiyi tanıtacağım. Bu iki bin on ikiye çıktı ama bizim ülkemize biraz geç geldi. Oyunun genel bir bakış açısı, kabataslak üstünden geçimini gö-, geçeceğim. Oyun gayet güzel. Tavsiye ediyorum herkese. Yeni nesil arabalar var. Porsche, Lamborghini, Chevrolet, Camaro. Ondan sonra işte o tarz Ford'un. Ben oyunu bitirdim. Karşınızdaki Bugatti. Bugatti Veyron. Oyunun üçüncü arabası ama en hızlı arabası bu. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Oyunda yani araba sürmesi zor. Yani gerçekçi. Need for Speed Underground Most Wanted'da birdeki gibi değil. Yani kolay değil. Oyun yerdeki yansımalar mesela ekran sol kısmında böyle değişik değişik efekt mi diyorsam onları. Bayağı, bayağı güzel ya oyun. Ama oyunun tek sevmediğim yanı modifiye yapılmıyor. Tek oyunu arabaya şekil verebildiğimiz yer burası. Orada sadece rengini değiştiriyor ve tamir ediyor. Mesela şuraya bir vuralım. Araba pert oldu ön camı gördüğünüz gibi. Buradan geçince sağlamlaşıyor. Sağlamlaşıyor diyorum yani. Tamir oluyor. Oyunun genel olarak güzel. Ama zor. İlk baş süremeyebilirsiniz. Yani bayağı zor. Ee, oyunu çözmesi de zor. Çözdükten sonra zaten oyun güzel oluyor. Ben size crackli Türkçe yamalı e, bir tane link vereceğim. Oradan indir, indirebilirsiniz. Oyun güzel yani. Mesela bir arabanın yanına gidiyorsunuz. E'ye bastığımızda o arabaya geçiyor. Şimdi Mercedes'e geçtik. Mercedes S L altmış beş. Oyunda araba almak için belli bir yarışlara giriyorsunuz. Yarışı kazandıktan sonra o arabayı enkaz haline dönüştürünce alabiliyorsunuz. Araba belli bir garajda değil, şehre dağılmış. Onları haritadan işaretleyip gidebilirsiniz. Zaten oyun oynadıktan sonra hafif bir şey oluyor. Ezberlemiyorsunuz da yani. Biliyorsunuz yani yolları. Şimdi Porsche'ye geçtik. Porsche Spyder dokuz yüz on sekiz.
Mesela hiçbir yarış oyununda böyle olduğumuz yerde pati çekerken hiç şey olmaz. Teker patlamaz. Ama bunda patlıyor yani. Oyunun gerçekçi yani. Bakın sol teker patladı, sağ teker de patladı. Şöyle. Oyun genel olarak güzel. Güzelin de üstünde yani. Oynarken zevk alıyorum ben. Oyunun başka efektleri, asfalttaki yansıma. Mesela güneş, güneşin yansımaları falan harika yani. Mesela şu arabayı alayım. Mesela ben bu arabayı yendim ama hala parçalamadım. Yani enkaz yapmadım. Uğraşamadım yani. Bu birinci araba da Bugatti daha hızlı yani. Kanalımız yeni arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Oyunun linklerini falan her şeyi altta vereceğim.
Additional units will be assigned.
İyi oyunlar, görüşmek üzere.
Dispatch to all units.